Daha vakit var diye yazmadığımız şiirlerdi. Kaldılar. Yüzümüzden gelip geçti. İlk gençliğin fener alayları. Yeni yetme arkadaş çetesi dağıldı artık. Büyümenin konaklama yerlerinde. Nice ihanete uğradık, ayrıldı yollar. Ömrümüzü koyduğumuz şeylerdi ki dört yöne dağıldılar. Daha vakit var diye dönüp de bir gün kaldığımız yerden hepsini birden yaşarız sandık. Oysa emanetmiş bizim sandıklarımız. İçlerinde kilitli kalmış onca şey. Günü geldi, aldılar. Nasıl kullanılacağı bilinmeyen anlardı. Sonuna dek yaşamaktan korkup da kaçtığımız, yerini ve anlamını bulmayı beklerken çürüdü gitti içimizde saklı duygularımız. Şimdi yabancı bakışlarla bir şey söyleyemeyen karalama defterleri, bulanık anılar, rüzgara, ateşe, suya yazılmış gençliğin solgun güncesi. Biz ne zaman büyüdük, onlar ne zaman yetim kaldılar. Tutulan güneşlerin altında yollar geçildi. Dönüş yok artık o duyarlılığa. Yaşarken ve yazarken yarım kalmış şiirler yarım kaldılar.